Rüyada diş dökülmesi, psikolojik ve duygusal anlamda oldukça derinlemesine yorumlanabilen bir semboldür. Rüya tabirlerine göre, diş dökülmesi rüyaları, genellikle kişinin yaşamında bir tür kayıp, endişe ya da kontrol kaybı hissiyatına işaret eder. Dişler, iletişimde ve dışa karşı kendimizi ifade etmede önemli bir rol oynar. Bu yüzden dişin dökülmesi, kişinin kendini ifade etme biçiminde bir eksiklik ya da zayıflık hissi olarak yorumlanabilir. Birçok kültür, diş dökülmesini yaşlanma, fiziksel gücün azalması veya sağlıkla ilgili korkularla ilişkilendirir. Rüyada dişin dökülmesi, bu tür kaygıların bilinçaltında var olduğunu gösteriyor olabilir. Ayrıca, bazı yorumlara göre, rüyada diş dökülmesi maddi kayıplar, iş kaybı ya da bir ilişkideki çöküş gibi somut kayıpların habercisi olarak da görülebilir. Bu kayıplar, kişinin kendini güvensiz ve güçsüz hissetmesine yol açabilir. Rüyada dişin dökülmesi aynı zamanda özgüvenle de ilişkilidir. Eğer dişler düzgün ve sağlıklıysa, kişi kendine güvenli hisseder. Ancak dişlerin dökülmesi, kişinin kendini zayıf veya başkalarına karşı savunmasız hissettiğinin bir yansıması olabilir. Özellikle dış görünüş, iş hayatı veya kişisel ilişkilerle ilgili endişeler bu tür rüyalara yol açabilir. Bununla birlikte, rüyada diş dökülmesi, bazen yaşanan psikolojik baskıların ve stresin bir sonucu olarak ortaya çıkabilir. Yoğun stres altında olan bir kişi, bilinçaltında bu kaygıları rüya yoluyla dışa vurabilir. Kişinin içsel korkuları, kaygıları ve kontrolünü kaybetme hissi, dişlerin dökülmesi şeklinde sembolize olabilir. Bazı kültürlerde ise diş dökülmesi, bir dönemin kapanması ve yeni bir başlangıcın habercisi olarak görülür. Bu tür bir yorum, rüyanın daha pozitif bir anlam taşımasına yol açabilir. Çünkü eski ve geçici olan bir şeyin sona erdiği ve yeni bir şeyin başlayacağına işaret eder. Rüyada diş dökülmesi, genellikle bir kayıp korkusu, özgüven eksikliği veya stresin belirtisi olabilir. Ancak rüyanın tam anlamı, kişinin yaşamındaki duygusal durumu, yaşadığı zorluklar ve içinde bulunduğu ruh haline bağlı olarak farklılık gösterebilir. Bazı rüya tabirleri, bu tür rüyaların yeni başlangıçlara, kişisel gelişime ve özgürleşmeye işaret ettiğini öne sürer. Yeni başlangıçlar ve değişim, dişlerin dökülmesi, eski ve geçici olan bir şeyin sona erdiğini ve yeniliklerin kapılarını araladığını gösterebilir. Bu hayatınızda yeni bir dönemin başlangıcı anlamına gelir. Bir şeyin sonlanması, yeni fırsatlar ve taze başlangıçlar için yer açar. Özgüven artışı, diş dökülmesi, bazen bilinçaltında kişinin kendini ifade etme biçimini değiştirmesi gerektiği mesajını verebilir. Bu özgüvenin artması ve kişi kendini daha güçlü hissetmeye başladığında dışa vurum şeklinde olabilir. Kişi kendisini kabul etmeye başlar ve içsel gücünü yeniden keşfeder. Korkuların üstesinden gelme, rüyada diş dökülmesi, bazen bireyin korku ve kaygılarının üstesinden gelmesi gerektiği mesajını verir. Kişi, yaşadığı korkuları veya engelleri aşarak daha güçlü bir birey haline gelir. Bu kişisel gelişim sürecinin bir parçası olarak yorumlanabilir. Sağlık ve iyileşme, dişlerin dökülmesi, bazı yorumlara göre bedensel ve zihinsel sağlığın yeniden iyileşmeye başlaması anlamına gelir.
Bu kişinin sağlıklı bir döneme geçiş yaptığını ve vücudu ile ilgili sorunları geride bıraktığını gösterebilir. Daha derin içsel bilgelik, dişler, bazen bilgeliği ve içsel gücü simgeler. Dişin dökülmesi, kişinin yaşamındaki eski düşüncelerden arınması ve daha derin bir içsel bilgelik kazanması sürecini temsil edebilir. Bu süreç, kişiye daha huzurlu ve dengeli bir yaşam vaat edebilir. Sonuç olarak, rüyada diş dökülmesi her zaman olumsuz bir durum değildir. Bu rüya, bazen eski alışkanlıklardan veya korkulardan kurtulmanın ve kişisel gelişimin bir işareti olabilir. Yeni başlangıçlar, özgüven kazanma ve içsel huzura ulaşma anlamına da gelebilir. Rüyada diş dökülmesi, genellikle kayıp, belirsizlik veya korku ile ilişkilendirilse de, aslında derin anlamlar taşıyan bir rüyadır. Bu rüya sadece negatif duyguları değil, aynı zamanda pozitif değişimleri ve kişisel gelişimi de simgeler. Dişler, bir insanın dış dünyaya olan yansıması, kendine güveninin bir göstergesi ve iletişim aracıdır. Dolayısıyla, dişlerin dökülmesi, bilinçaltının, bireye eski alışkanlıklardan, korkulardan ya da güven eksikliklerinden kurtulma zamanının geldiği mesajını verebilir. Rüya, aslında bir uyanışın, bir yenilenmenin başlangıcı olabilir. Yeni bir döneme adım atarken, eskiyi geride bırakmak, yeni fırsatlar için alan yaratmak önemli bir adımdır. Dişlerin dökülmesi, belki de kişinin kendini yeniden keşfetmesi, eski endişelerden sıyrılması, kendine güveni yeniden kazanması gerektiğini anlatan bir sembol olabilir. Aynı zamanda, diş dökülmesi, sağlıklı değişimlerin de habercisi olabilir. Kişinin sağlık, ilişkiler veya iş hayatındaki olumsuzlukları aşması, iyileşmeye başlaması anlamına gelebilir. Bu bir tür fiziksel ve zihinsel sağlık dönüşümüdür. Kişi, kayıplarını kabullenip yeni bir başlangıç yapmak için gereken cesareti bulduğunda, hayatına daha sağlıklı ve güçlü bir yön verebilir. Özetle, rüyada diş dökülmesi, sadece kayıp ve korku değil, aynı zamanda yeniden doğuş, kişisel gelişim ve iyileşme sürecinin bir işareti olabilir. Kişi, eski düşüncelerden arınarak yeni bir özgüven kazanabilir. Bu rüya, hayatınızda bazı değişimlere ve yeniliklere kapı aralıyor olabilir. Şimdi, son dönemde hayatınızda eski bir alışkanlıktan kurtulma, yeni bir yön verme ya da bir değişiklik yapma arayışınız var mı? Hangi alanda yenilikler yapmak istersiniz?